Şu minibüsün parasını hazırlayak da.
Eylül ormana gidiyor. Ormanda koşuyor. Evet. Çok sevdi Eylül burayı. Evet, Eylül burayı çok sevdi.
Açacağım.
Yok, açma. Ora bize ait değil. Hadi koşalım Eylül.
Anahtarı.
Yok, orada kimse yok. Kilitlenmiş. Eylül dedesi anneannesiyle parka gelmiş.
Hayır diyeceğim.
Çok güzel orman. Çok sevmiş.
Arkadaşlar.
Çok.
He mi kızım, sen burayı sevdin mi?
Anneannem.
Evet, çok sevmiş Eylül.
He mi? Aha bu ne kızım? Kozalak, kozalak.
Evet.
Açacağım.
At. Oh.
Açma.
Attı dedesi.
Dedim sana, dedim atma.
Evet.
Dedim atmadım ya.
Aa, çok sevdi Eylül buraları. Değil mi Eylül?
He mi?
Çok mu güzel?
Anne bayrak nerede?
Aa, gel çiçeklere gidelim. Hadi yürü Eylül. Eylül çiçek topluyordun ya.
Hı hı.
Oraya gidelim, annene biraz çiçek toplayalım.
Ne?
Annene çiçek toplayalım. Götürelim. Teyzene de götürelim. O... Tamam mı aşkım?
Aa.
Heh. Aa.
Sevmedim.
Sevmiş mi?
Sevdim. Hemen telefonu diyor.
Eylül burayı sevmiş. Sevmiş yok kızım onu.
Anne arkamda.
Eylül çiçek topla. Eylül. Bak bak.
Allah Allah ya.
Önce.
Şurada.
Gel kızım. Gel hadi.
Anne ben buraya.
Abi kırmızılardan alsana kızım, kırmızı çiçeklerden.
Dede yürüyüş yaptı.
Ben
Gel kızım, ben acımdan öldüm, gel ya.
<laughs>
Ben okula gidiyorum.
Ben bir şey yemedim ki, acıktım kızım ya.
Deden acıkmış Eylül. Dedene ne alalım? Ne alalım?
Eylül. Eylül bana mama alacaksın mı? İyi hadi.